Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaralı Kalbim dizisinde heyecan dorukta. Man'la Git'in nişanında Get, Dev'in Man'ın kardeşi olduğunu öğreniyor ve nişandan kaçıyor. Yaralı Kalbim dizisinde Man'la Dev konuşur. Man çok mutlu olduğunu, Git'in hayatına girdiği için inanılmaz şeyler yaşadığını söyler. Bu sırada Git onları dinler. Dev gerçekleri Man'a anlatmak ister. Man'ın çok mutlu olması Dev'i durdurur. Man'la Git yakınlaşır. Git Man'dan kaçar ve koşar. Önüne bakmadığı için birine çarpar. Kafasını kaldırdığında Dev'i görür. Get şok olmuştur. Dev'le yaşadığı her şeyi hatırlar ve Dev'e tokat atar. Gider. Neden Dev'in geldiğini düşünür. Git Man'ı bulup her şeyi anlatmak ister. Man'la konuşmak ister ve Dev Man'la sonunda tartıştınız mı? Dev benim küçük kardeşim der Man. Git şok olmuştur. Git ne yapacağını bilemez. Yanına Dev gelir. Git yaşadığı sıkıntıları anlatır ve Dev'i hapse attıracağını söyler. Dev bana ne yaparsan yap razıyım. Sadece beni dinle der. Git Dev'in konuşmasına dinlemek istemez ve Dev benim hatam yüzünden Man'ı cezalandırma. Abim bunları öğrenirse hayatı paramparça olur. Dev Git'e yalvarır. Man'a bir şey anlatma lütfen. Abim seninle yeniden birine güvenmeyi öğrendi. Bir şey yapmadan bir kere daha düşün. Seninle Man'ın aşkı bana olan nefretinden daha büyük. Git elini karnına verip olduğu yere yıkılır. Man nişan için hazırlanır. Tüm basın bu anları çeker. Aynı zamanda Git hazırlanır. Git Dev'in söylediklerini düşünür. Git kayıptır. Man bir yerlere saklandığını düşünür. Git sokakta koşarken yaşadığı her şey aklına gelir. Man Git'i her yerde arar. Ancak bulamaz. Bakalım ikili tekrar nasıl bir araya gelecek? Fikrinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.